Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 17 Mart 2022 Perşembe Çorum Sungurlu Tavuk Pazarındayız. Pazarımıza gelen tavuk çeşitlerini, fiyatlarını, kuş çeşitlerini çekmek amacıyla YouTube kanalımızda videolar paylaşıyoruz. Pazar videolarını paylaşıyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Videomuza başlayalım. Buyurun. Görüntü net değil. Tavuk pazarımızda başlayalım. Böyle baştan başlayalım. Pazarımız kalabalık gibi gözüküyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Horoz istersen horoz var.
Hayırlı işler olsun.
Paçalı beyaz.
Pazar olsun.
Sağ olasın.
Hocam çekebilir miyiz?
Çek bakalım da.
Çekelim. Fiyatlar nasıl hocam?
Fiyatlar bize göre, bana göre normal de millete göre pahalı.
Millete göre pahalı diyorum. Hocam ne istiyorsunuz horozlara?
Horozlara vallahi 90-80 diyor.
Tavuklara?
Tavuklara da aynı.
90-80 diyoruz. Karışık diyorsun öyle mi hocam?
Kaç paraymış tavuklar hacı?
90 diyor, 90. Topu bir.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Horoz da bu içinde dayı.
Güzel para verdim.
Bakalım ne varmış. Selamünaleyküm burada.
Ya dayı çekme bak, geçen hafta da dedim aynısını yine çekiyorum ya.
Çektin ne var senin için?
Ha. Tamam seni çekmedim daha. Senin görüntünü almadım. Tavukları çekeyim ya.
Çek çek hadi hemen de beraber çek ha.
Heh. Ne istiyorsun ha? Bu
80 lira diyor.
80 lira diyoruz tavuklara.
Ulan de 50 de 50 de. Ben de 40 lira verdi adamın biri de.
Abi 80 isteyene nasıl 40 veriyorsunuz ya?
40 veriyor ne olayım yani. O da biri de 50 alın verin dediler. O da olmadı.
Horoza ne istiyoruz?
Aynı beraber de bilmiyorum horoza ne istiyor. Ona da 100 lira mı diyek?
De abi horoza da...
Git de ben malımın başına geleyim. Hadi dayı.
Hadi al.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sattın mı tavukları?
Benim değil hocam.
Ne diyorum yani, sattın mı?
Yo satmadı. Bakıyorlar. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Hayırdır? Naklen yayın mı yapıyor?
YouTube'a yüklüyorum hayvan pazarı ve tavuk pazarının videolarını yayınlıyorum ben.
İyi maşallah.
Sungurlu'nun tavuk pazarı, Sungurlu'nun hayvan pazarı videolar sürekli yüklüyorum. Hocam pazar olsun, kolay gelsin. Sağ ol hocam.
Evet abiler, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne istiyoruz?
Bunlara 70 lira diyorum.
70 lira diyoruz. Fiyat veren oldu mu abi?
Yok. 70'e aldılar.
70 lira aldılar. He. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin, teşekkür ediyoruz. Selamünaleyküm. Ne istiyor bu tavuklar emmi?
Ne? Alıcı bilir.
Fiyatını sen söyleyeceksin, alıcı bilir mi?
Hepsini mi alacaksın? Dördünü de al.
Ne istiyorsun ne? Fiyata ne istiyorsun?
65'er lira.
65'er lira.
He.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Ben YouTube'a video yüklüyorum.
He?
Bunlar kimin?
Bunu da bilmiyorum.
Ben YouTube'a video yüklüyorum emmim. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Bir kuş 100 lira paraya verdim. 200 lira paraya verdim. Bundan olur. Burada bir adam var, ona da geldim. Şuna var ya. Doğuştan çıkınca 400
Selamünaleyküm. Ne var burada? Çekebilir miyiz? Bir görebilir miyiz?
Buyur emmim.
Hayırlı işler abi. Tavuklara ne istiyoruz?
4 milyar para dediler.
Vallahi tavuklar
Alın tavuklar alın.
Ankara'dan geldi bunlar.
100 lira diyor emmim.
O ta bundan iyi.
Senin ben mi? Yok. Horoza ne diyor?
İyi, bu ondan iyi.
Abim horozda ne olur? 60 olur ya.
Şeye götürdüm bunları.
60 olur. Kuşlar?
250 lira para verdiler, vermedim.
Vallahi kuşlarda 150 olur abim ya.
Üçü.
He.
Bak ya, niye bakmıyor?
He. Yumurta ne kadar abi?
Tavuğuna da değişik.
Yumurtayı bilmiyorum ki, yumurtayı da aldı.
Başka ne var ne yok? Tamam, bakmaya devam. Ben de çekiyorum ama net üreticilerden bir fiyat alamıyorum. Abi şu fiyat istiyorum diyemiyorlar. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
4 lira. Tavuğuna da değişiyorum bak. Hacı. Tavuğuna değişiyor. Bak nasıl? Kaç tavuk vereceksin sen emmi? Kaç tavuk vereceksin sen buna?
Evet, bu Hintlere ne istiyorsunuz?
He?
Ne istiyorsunuz bu Hintlere?
400 abi. 400 coşturayım bakalım mı?
400 mü istiyorsun? Abi şiddete karşıyım ben. Dövüştürmek yok.
Yok doğru. Öyle şeyli daha şöyle bir iki hatlaması bu önemli. Daha bak iki tane.
He. Onu bilmem. Hayırlı işler olsun. 400 diyorsun öyle mi?
He.
Tamam.
Horozun ama krallar emmi. Bunlar Yozgat'ın Kırıksoku köyünden geldi.
Hayırlı işler olsun abi.
Yozgat'ın Kırıksoku köyünden.
Hayırlı işler olsun abi.
Hadi bizi beni çekmiyorsun ki sen.
Çektim seni, nasıl çekmedim, canı sağ olasın.
Yozgat'ın Kırıksoku köyünden getirdim. Onu da internete at.
He, internet atacağım. Sungurlu Tavuk Pazarı diyerek atacağım.
Ha, tamam abi.
Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bunlar üretici misin sen, alsatçı mısın?
Yok abi, bunlara bana hediye geldi Ankara'dan.
He.
Hediye geldi bunlar.
Tamam, hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun.
Evet, pazarımızdaki gezimize. Aha.
Aha.
Pazarımızdaki gezimize devam ediyoruz. Bunlar ne abi?
Bunlar efendim ördek civcivlerimiz.
Hay maşallah. Ördek civcivleri pazara gelmiş. Ne istiyorsun abi bunlara?
Sezonun ikinci sezonu. Bunlara 15 diyoruz tanesini. 18 günlükler efendim.
18 günlükler. Abi alıp satıyor mu, üretiyor mu?
Üretiyoruz efendim, üreteceğiz.
Üreticisin. Hangi beyaz ördeklerin bunlar? Pekinlerin mi?
Bunlar Pekin beyaz ördekler.
Ama
renklilerimiz de var, yeşil başımız da var.
Bunlar 18 günlükler öyle mi?
Evet, 18 günlük.
15 lira diyoruz.
Evet.
Oradakiler?
Oradakiler de aynı. Bir de içeride renklilerimiz var.
İçeride renkliler, onları da çekelim. Bakalım.
Bunlar da yeşil başlarımız falan, renkli çeşitler.
Çekiyorum ya. Yok, bunu karanlık olduğu için pek fazla çekemedik. He. Onların fiyatları nasıl abi?
Aynı, onlar da aynı. Onlar da 15.
Üretime devam diyorsun. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Devam. Teşekkür ederim.
Evet, kolay gelsin.
Buyur dayı gel.
Selamünaleyküm. Ne istiyorsun ustam bunlara?
Abim bunlara 50'şer, 55'e.
50'şer, 55'er.
Evet.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Arabadakiler kimin?
Arabadakiler de bizim.
Onların fiyatları nasıl?
Onlar da 50-55 lira. Pazar durgun bu hafta ya.
50-55 lira.
Evet.
Girişte 90 lira istiyorlar ama.
Tavuğuna göre değişiyor abi.
Gaz kimin abi?
Bunlara da yüzler diyor da.
Evet, gazlar kimin?
Gaz sahibi.
Gazların sahibi. Hiç. Gazlar kimin gazlar?
Gazların sahibi nerede dayı burada ya?
Tamam. Buraya ne istiyoruz abi? Bunlar kimin?
Benim.
Ne istiyor abi?
60'ar lira.
60'ar lira diyorsun. Ziraatlere ne istiyorsun?
Fiyatları
Yok, onlar köye gidiyor.
Onlar köye gidiyor. Aldın mı onları?
Kesim.
Ha.
Kaç aldınız?
Ziraatları mı?
He.
Ya ben onu damızlık için aldım ya.
Tamam, kaç aldın kaça? Kaç aldın kaça?
30 lira aldım.
30'lar aldın. Tamam. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun.
Sağ ol. Ben Ne için aldım biliyor musun?
Köy tavuğu.
Bahçenin otunu biçiyor bunlar. Yiyorlar.
He.
Havlunun otunu.
Havlu varsa tabii ki tavuk da lazım.
Var benim o tavuklardan tavuğum var. Da otu yemiyorlar onlar. Biçmiyorlar. Ama bunlar biçiyor.
Hayırlı işler olsun abim, pazar olsun, kolay gelsin.
Gel gel akşam.
Ben YouTube'a video çekiyorum. Hayvan pazarının videosunu çekiyorum. Ben alıp satmıyorum şu anda.
Ha, iyi.
Almak amacıyla fiyatını sormadım, yanlış anlama.
Yok.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Şu anda devam. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne istiyoruz abi bu horoza?
150 kayma.
150 kayma.
Bunlar
Bunlar ucuz değil mi? 30'ar dayı.
30'ar kayma.
Bak, şimdi televizyonda göstereceğim mi bunları?
Evet evet.
Bu hit hit. Bu hit tavuğu. Horozu. Heh. Şimdi şuradan bir horoz getir, bunu bir dövüştürek.
Yok yok.
Daha tatlı olur.
Olmaz olmaz. Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Ben videolarını çekiyorum. Şiddete karşıyım abicim. Dövüştürmeye karşıyım.
Sen git de bazlamanı sat yavrum, bazlamanı sat.
Sen yoğurdunu sattın mı? Bitti. Gaz yumurtalarını ne istiyorsunuz?
Bazılarla beraber istiyor. Analar da burada.
Anaları da burada.
Götür yat kutuyu gel götür.
Ne istiyor? Kaç istiyor?
500 kağıt istiyor vereceğim.
Senin mi bunlar? Sen mi satıyorsun?
Türk bunlarla.
Gürküse götür evinde yatır. Buraya pazarı neye getirdin?
Ya hastayım yiyeceğim onu.
He.
Yoksa yok ya.
Fiyatlarını alabilir miyiz şimdi tavukların? Tavuklar kimin?
Daha 70 lira. Aha 75 lira bu.
75'er lira. Gazlar da yumurtaları da beraber geldi diyorsun.
Ha, 500 kağıt.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Bu tavuklar kimin acaba?
Yok benim değil, bacılarım.
Gazlar kimin abi? Ne istiyor gazlar abi?
Gazlar 250'şer diyor.
250'şer diyoruz. Yerli gaz.
Yerli gaz. Canlı yayın yapıyorum herhalde.
Evet abi, YouTube'a video çekiyorum.
Yerli gaz bunlar.
Erkek dişi
Hepsi dişi, dört dişi.
anaç mı bunlar abi?
Anaç dördü de dişi.
Dördü de dişi. Yumurtaya başladılar mı?
Açık yani. Başta eli kulağında yani bir hafta içinde başlarlar.
Yakın. Yakın. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Kolay gelsin. Evet. Gençler ne var? Kuş mu var?
Kuş abi kuş. Bak Vallahi 30'ar diyor abi ya.
Ne istiyoruz? Fiyatlar nasıl?
Hiç alıcı yok.
30'ar diyoruz.
Alıcı yok.
Alıcı yok. Bunlar
Onlar da hep kuş abi. Hep oynak, tahlacı.
taklacı diyoruz. Irkı ne bu kuşların?
Bunlar sefer.
Sefer kuşları. Hayırlı işler olsun, pazar olsun gençler. Kolay gelsin. Evet. Selamünaleyküm. Bu küçüğün ırkı ne abi?
Bunlar süs horozu abi, süs horozu.
Siz soruyoruz da ırkı ne ama bunun?
Ya ben bilmiyorum, çocuklar almış. Eşini kuş götürdü. Bunun dişisi vardı.
Elini al bir. Elinde tut şöyle bir. Elin içine tutar gibi tut da. Evet, küçücük. Şöyle tut. Ha. Küçücük bir horoz. Buna ne istiyor emmi?
100 lira diyor abi.
Irkı ne bunun?
Bunlar Bunların süs horozu abi.
Bilmiyor diyor sen daha.
Paçalı derler bunlar.
Süs horozu paçalı derler. 100 lira diyoruz. Tamam, bunlara diğerlerine? Bu horoza ne diyoruz?
Tavuklar?
Vallahi 100'er milyon diyor abi öylece ya.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Oraya gerek yok.
Batı mı?
Az.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Murat abi.
Yakışıklı bir poz verdin. Fiyat ver şimdi bakayım. Ne istiyorsunuz?
Bilmiyorum adam bir şey istemedi.
Kim mi bunlar?
Bak. 3'ü 500 diyor. Yumurtluyorlarmış. Sabah bir, akşam bir. Günlük iki tane.
Sabah bir, akşam bir.
Aynen. Yani günlük iki tane.
O zaman tanesine 500 demesi lazım.
Yok canım bu cömert öyle şey yetişemez yani. Murat abi.
Abi fiyat ver bir de sen. Hadi o 500.
Abi o kadar çektin abi, ver bakalım 100 lira sen.
He.
O 500 dedi.
Sen 100 lirayı bir ver hele bir.
Şu şapkanı bir kapat ondan sonra. Öbür tarafa dön, devam.
He. Devlet memuru.
Devam.
Ben devlet memuru değilim emmoğlu. Ben kendime hür adamım.
Evet Murat abi.
Fiyat ver fiyat.
Kaç lira vereyim Murat abi?
İki tane de yumurtası var bagajda.
İki tane yumurtası.
İki yumurtasıyla
İki yumurtayı mı 500'e vereceğim bana? <laughs> Görüyorsun ha Murat abi. Aha işte böyle bak. Ben demedim mi sana sabah akşam yumurtluyor çift diye. İki yumurtayı 500'e ver.
Tamam bir fiyat ver de duyalım hadi.
verseniz ya siz de. Hemen sanki aldın mı yani 200'lerden 400 lira.
Murat abi 300 lira olur mu? Gel şey pazarlığı yapar gibi yapak abi. Kurban pazarlığı.
200, 400, 600 lira ha.
Yok la 100 200 300 ya.
Abi hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Hadi sağ ol, pazarlığı aldın, parayı aldın.
La şu pazarlığımızı bari yap.
300 lira, 300 lira ver.
Nereye gidiyorsun?
300 lira versen.
Ha o da diyor bak ver diye.
Bak 300 lira versen mi?
Veriyor mu?
Verdik ya.
Tamam.
Ağam ben vereyim de babası vermiyor. <laughs>
Kurtarmıyor abi, kurtarmıyor.
Kurtarır, kurtarır. Murat kurtarır.
Abi o 300 verirse sen de 350'ye sat bunları. Aha pazarlığınız biter yani böyle.
He, onar kayma fazla gitti. İyi iyi. Dörder beşer kilo ben gördüm he.
Şunlara baktın mı şunlara?
Murat coruk koştuğu gibi dörder beşer kilo gelecek bana sanki.
Abi hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Ne istiyoruz abi tavuklara?
Vallahi 75'e diyor abi.
75'er diyorsun. Satış oldu mu?
Oldu abi.
İyi.
Bu yana da bak, bu yana da bak, bize de bak, bize bak.
Bakalım abi, size de bakalım. Selamünaleyküm. Ne aldınız mı onları?
Aldık, aldık.
Kaldır bir şöyle az bir şey kaldır bir bakalım. Kaç aldın abi?
40 lira.
40 liraya aldık.
40 liraya aldın. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun.
Benim babama benim de oraya verdi. Görüyor musun? Aynı paraya bak.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bunlara?
90 diyorum, 90 tanesine.
Tanesine 90 diyorsun.
Şu da horoz. Şu da ziraat.
He, o yok yok o şeyden çıkma lan yumurtadan.
Ziraat ya.
Lan yok hayır geldi tavuğum da şeyden kurttan çıktı.
Ne istiyorsun abla bunlara?
Kurttan çıktı kurttan.
Bu.
He vallahi yumurtasını koyduydum çıktı.
Ne istiyorsunuz bunlara?
Ablam biliyor.
Ne?
Ablam biliyor fiyatı.
75.
75'er liraymış bak.
Hayırlı işler olsun Osman abi.
Dayı buraya da çek dayı.
Çekelim hadi bakalım dur.
Çek dayım çek.
Şurası senin mi?
Benim abi.
Onlara ne istiyorsun?
Horozlar 50, tavuklar 70, 80, şu 80 lira. Bunlar 80 lira. 40 lira.
80 lira.
Çorum tavukçuluk.
Atakslar 40 lira.
Evet. Lokmanlar 45'er. Süzekler maviciler 50'şer.
5 tanesi 200 lira diyordun. Hangiler onlar?
Ha bunlar abi 40 lira ya.
40 lira 5 tanesi 200 yapıyor.
Evet abi.
Bura kaç lira?
Bura 50'şer abi tanesi.
50'şer.
Arabamızı da çek. Millet bir tanısın bizi. Çorum tavukçuluk. Herkesi beklerik.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Kazlar kiminmiş?
Tavşanlarımı da çek bak. Tavşanlar da 50'şer liraya.
Tavşanlar senin mi?
Evet abi.
50'şer liraya.
Benim abi.
Evet, pazarımıza bu hafta tavşan da gelmiş. 50'şer lira diyor. Kazlar kimin? Kazlar kimin?
Pazar arkadaş.
<laughs> Yapıya koyra.
Sen şuna diyordun ha, bunu alsana.
Emmicim 3 tane verdim mi ben bunu kaça satacağım? Canını yediğim.
7 tavuk horozunla beraber 49 lira.
2 tane vereyim. 3 veremem emmi. İşin içinden çık.
Sana kaça yarar?
Ya ne diyeyim dayı?
Fotoğrafını mı çekiyorsun abi?
Videosunu çekiyorum abi. Ne istiyor?
Çek çek iyi.
Ne istiyor?
70 lira.
70 lira.
Dayı 70 etmiyor, 70 etmiyor.
Ne diyor ya?
40, 50, 55, 35, 30.
Ben dedim ya canım, doğru doğru söylüyor yani.
Ben niye 90 lira verdim?
Ha sen.
Seninki büyük. Onun gibi kimse var.
O kadımız o bizim tavuk ya.
Bayağı vallahi büyüğümüdür,
Allah Allah.
Bunlar kimin abi?
Büyüğümüdür.
O yanda arkadaş ya ne diyor?
He, senin tavuklar iyi oldu belli.
İyi onu da 80 lira.
Evet abi, bunlara ne istiyoruz?
Bunlar da hepsi bu büyüyecek.
Bir dakika, bir dakika.
Hepsi bu diyor. Ne istiyoruz?
Bak sen gördün mü şu an? Senin bu tavuk iki var onun gibi şuna.
Al. O erkek tavuk.
<laughs> Ya ya.
Bunlar ferik ferik. Onlar erkek tavuk.
Ya doğru.
Yani. He.
Bunlar cins bu cins.
He iyi o zaman.
Abiler hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kani ne yapıyorsun?
Ne yapayım Murat ama sen ne diyorsun?
Ha, videoya devam kardeşim, ben de dolaşıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kuşlara ne istiyoruz abi?
Kuşları 30 lira istiyor. 30 kayma.
30 kayma istiyoruz.
He.
Var mı alım satım var mı?
Var. Geliyor.
Bundan ırkı ne?
Irkı taklatıyor. He, oyuncu he.
Taklacı diyoruz. 30'ar kayma.
Arap bak.
Arap. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Ya bunlar yuva kızdırıyor. Onun için körütmek istemem için getirdim.
Anca yenge 90 olsun. Yok abi. Yok vallahi. Vallahi bak hele. Yemin ederim 100'e verdim bak var ya bunların ön çalın. Bak doğru ikimizin de dediği olmasın.
Ondan sonra değiştirebiliyorsun hani.
Vallahi şunda yumurtası da var.
Ev bakın diyorsun öyle şey yok. Yok yumurtası
Yok mu? Vallahi ufak dün yumurtladılar yarın.
yok, hayır. Ben bunu doldum. Aslında da daha yeni uçuyor. Bak bunlar da daha yeni uçuyor.
Anca 90.
He bak ha.
Vallahi çocuğun üstünden kapıyı kilitledim geldim. Bana okula gideceğim.
Ha Arap güzel şey.
Kız ben sana para verdim mi? Yok vermedim. Aa, gidiyorum ya. Ben de bilip kestireceğim değil.
Vallahi bunlar yuva kızdırıyor.
Evet, pazarımızdaki gezimizin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Şimdi sana yaramaz.
Ya şimdi bunun içinde bir tane tavuğum var bak. Ben sana ne diyeyim? Bir tane tavuğum var.
Pazarımızda bugün çok fazla tavuk var. He.
Ne yapıyorsun? Böyle pazarı mı takip ediyorsun?
He, hayvan pazarının videolarını çekiyorum.
Pazarı renkli canım, her şey var.
Evet, kazlar kendini bile ısırıyor. <laughs> Neyse, daha fazla şiddet olmasın. Çekmeyeyim.
Horoz alacağım.
Evet, Adem Usta selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi.
Kardeşim hoş geldin. Epeyden beri görmüyordum ben seni ya.
Merhaba abi, hayırlı işler. 3 haftadır gelmiyorum.
He, fiyatlar nasıl?
Abi fiyatlar 65, 75, 80.
65, 75, 80 karışık.
Evet.
Buna ne diyorsun abi?
Abi o Brahma tavuğu 150 lira abi.
150 lira. Köpek kaptı benim 2 gün önce ya.
Evet. Aa, iyi etmemiş.
Bir köpek de adandı arkadaş mahalleye.
Abi benim kaç tane şey yedi ya.
Dün de birisini götürdü.
Kaç tavuğumu yedi, kaç hindimi yedi ama hangi birine say?
Götürüyor. Şimdi kaçardan başlıyor, bura kaça kadar devam ediyor?
Abi 65 liradan başlıyor, 75, 80, tavuğuna göre 100 lira.
Tavuklar.
O şekilde devam.
Horozlarımız?
Horozlar 75 lira.
Horozlar 75 lira. Şu ördek kaz grubuna geçelim.
Ördekler 65-75.
Ördekler kaç lira abi?
65-75 o arada abi.
Gazlar?
Gazlar ikişer yüz lira abi.
Gazlar ikişer yüz lira.
Evet, şu küçükler 150'şer lira.
Her zaman ördek gaz bulunur değil mi Adem abi sen?
Aynen, her an her zaman olur.
Adem abi isim soyisim bir telefon paylaş da.
Adem Atıçuran.
Adem evet.
Sungurlu pazarındayız. Biz bu işi yapıyoruz.
Evet bu iş senin babadan.
Babadan kalma bu iş, bu meslek bize.
Heh.
0532 709 86 37.
Her türlü kümes hayvanı bulunur.
Numaramız bu. Her kanatlı hayvan alınır satılır.
Heh, kanatlı hayvan alınır satılır.
Kesilmiş, temizlenmiş ayrıyetten. Bunlar da bulunur.
Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol abi.
Adem abi kolay gelsin. İran tavuklarına ne diyor?
İran tavukları 100 lira tanesi abi.
İran tavukları 100 lira.
Evet.
Bu grup farklı herhalde.
O gruplar onlar da 100 lira tanesi abi.
Evet,
Onlar biraz daha süslü olduğu için parası biraz daha artıyor.
pazar duası başladı.
Amin.
Amin. Videomun burada sonuna.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
125 liraya Hintleri verdi. Diyor ki ben buna desem ki 150 lira 200 lira desem benden tümenli tavuğu alır mı ben?
Amin.
Şu yok, onları çekme. Onları çekme. Onları yasak. Yok. Çekme. Ayıracağım ben. Yasak abi.
Çektik. Soruyorlar ama.
Sorsunlar da yasak abi. Gel burada bahar alır.
He.
Orada şey olur.
He, tamam.
Onlar sıkıntılı biliyor musun? Onları hayvan olur mu?
Anladım. Tamam.
Amin.
Amin. Allah'ım nasıl.
Abi belediye personeli şeye başlamış, tavukçuluğa başlamış. Abi.
Oğlum para yok mecbur.
İyi de besliyorlarmış bunlar yani. Yeni yeni tavuklar üreteceklermiş.
Yeni yeni tavuklar bile tabii.
Parasızlıktan üretiyor adam baba.
O işi.
Parasızlıktan mı üretiyor?
Tabii tabii canım.
Paranın çok olduğundan mı?
Paramız yok.
O
He pardon. Ben ne bileyim.
iş bir yürek işi, bir de para işi.
Allah Allah.
Bir insan yürekten isteyecek.
Şu badıyla dövüşen olanı da çek ya.
Niye sevgiyle olmuyor mu?
Önce sevgi şart zaten.
Sevgi nereden? Yürek olmazsa
Sen sergi açmadın mı?
Sevgiyle olacak değil mi ya?
yok. O biraz sonra. Malımız tabii bundan sonra pazara geçeceğim.
Bundan sonra ya.
Bazlama satmaya bundan sonra başlayacağım.
Ondan sonra.
Bu ondan sonra bazlamacı.
Abi benim işim şu anda hayvan pazarının, tavuk pazarının videolarını paylaşmak.
Aha var ya depeli orada tavuk.
Evet.
Evet şu badıyla dövüşen
Orayı çektim zaten. Çektim.
Badıyla diyorsan vatandaşı da çek şu badıyla diyor.
Onun ismi ne?
Bülent.
Bülent Bülent.
Yaklaşsam aslında ama şiddet oluyor.
Pazarda görsen Bülent'i çek arkadaş.
Ben videolarımda şiddeti paylaşmam abi.
O şiddet değil abi, bak bak.
O şiddet abi.
Bak yok yok.
Tavukları
Bak onu eğitim yapıyor, eğitim. Antrenman yaptırıyor.
tahrik oluyor, tahrik.
Yok, antrenman yaptırıyor.
Aynen aynen, çekme, yok yok yok.
Abiler hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sungurlu hayvan pazarımızın
Çekme diyor ha.
Sungurlu tavuk pazarındaki videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hayvan pazarımızın videosunu çektik.
Kaç para ki?
Onu birazdan paylaşacağız inşallah. Ondan sonra da tavuk pazarı videomuzu paylaşacağız. Tavuk pazarı videomuzun, evet, selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bunların ırkı ne abi?
Bunların ırkı İsveç.
İspeç. Süs. Evet. Ne istiyor bunlar abi?
Onların çifti 200 lira.
Çifti 200 lira.
Hayırlı işler. Ne yiyorsunuz ya? Kardeşim aha ne yapak, bunları getirdim de.
Evet, şöyle baktığımız zaman elimizin içini anca dolduruyor. Küçük süs tavuğu, süs horozu. Takımı
Vallahi hiç şey etmeye gerek yok.
200 lira mı dedik abi?
Allah senden versin. Ben sonra 4'ünü 800 liraya gönderdim onların.
Abi sen şimdi bu işi devamlı yapıyorsan numaranı paylaşayım.
Yok ben köfteciyim. Ha, paylaş.
Biliyorum köftecisin.
Tamam tamam.
Demek istediğim bu ispeçleri soruyorlar.
Tamam şey.
İsim soy isim söyle.
Abdullah Atalay 535 şey.
535 531
Yo 1 yaz 31. 374 çift 038. Muhabbet kuşu, kanarya, güvercin falan da bulunurdu.
3. Numaranı tekrar söyle. Şu masken kaç?
531
Masken kaç? Heh.
531 374 çift 038. Ben pazarda köftecilik yapıyorum 25 yıldır.
Evet.
Heh. Bunları fazlalık ihtiyacından getirdim. Yoksa hayvanlar güzel. Öyle hasta okal değil. Yumurtlar durumda.
İspeç var, muhabbet kuşu var, güvercin var, kanarya var.
Kanarya var, güvercin var. Bak bunlar da humlu derler. Bunlar çok ırak kuşu. Çok güzel hayvanlar.
Tamam.
Aa, şuna da miro derler. Takkalı.
Arayan numaranı paylaştık.
Paslı. Heh, çok güzel. Muhabbet kuşu şey, Japones, Mapones muhabbet türü de vardır.
Tamam abi. Hayırlı işler olsun. Güzel oldu.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırlı işler.
Ben pazarın köftecisiyim 25 yıldır.
Kolay gelsin.
Arayan pazarı Sungurlu pazarında bulur beni.
Tamam. Sungurlu Sebze Pazarı'nda köfteci.
Oldu kardeşim benim tanıyorum.
Tamam. Hayırlı işler olsun. Sungurlu Tavuk Pazarı'ndaki videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ben Murat Gürgil. Herkesin Berat Kandilini kutluyorum. Sungurlu Tavuk Pazarı'ndan selamlar, saygılar sunuyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.